Vural Üzül'le altmış V S. Vural Üzül'ün klanından bu.
Muhteşem indirim günleri devam ediyor. on iki Kasım'a kadar yüzlerce marka, binlerce üründe.
Arkadaşlar selamlar. Video benim değil ama giriş yapmaya bayılıyorum. O yüzden şu anda. <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen gün e, söz vermiştik. E, sözümüzü tutuyoruz abi. M dörtte fightlayacağız. Orbion'a karşı nasıl direneceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Biraz tırsıyorum ama halledeceğiz.
Çocuk o zaman iyi oynuyor ha.
E, sizlere zahmet dostlar. Video geçmeden lütfen birer tane like atmayı unutmayın. Şimdi topu Orbion'a atıyorum. Kardeşim buyur.
Bu nasıl biliyor musun? Bak çocuk çocuk nam salmış tamam mı T D'nin Cross'un yani.
Agam
Aslında bu da iyi bir taktik. Kimseyle atmıyor.
Hı.
Kimseye de yenilmiş sayılmıyor. Anladın mı?
Ama iyi değil işte.
Vural abiyi de duydunuz. Artık M dört V S'sini atıyoruz. Siz de çok bekliyordunuz. Bütün yorumlara yazıyordunuz. Söz verdiğimiz gibi M dört V S'sini bugün atıyoruz. M yirmi dördün acısını çıkartmayı düşünüyorum. İnşallah bir terslik olmaz. Bu şekilde V S'lerin devamı için bu videoya like atmayı unutmayın. Direkt o zaman hiç lafı uzatmadan ısınma oyununa geçelim. Bir ısınma, üç tane de normal oyun şeklinde atarız büyük ihtimal.
Tabure al da gel yanıma otur. Orbion'u izliyoruz.
Direkt geçelim abi.
Tanıyor musun Orbion'u? He? He. Kanka o sıkıntı çıkardı ya. Bok gibi diyorlar sesi. Tab şey getir de izleyek bir bakayım. Hı? Tabure nerede? Al. Kürt Baro geldi beyler. Oradan görünüyor mu? Bakayım Baro.
<laughs>
Baro diyorum ki şş, Badini ile V S atarken bak bir şey yapalım. Sana bir tane push şuraya samimi söylüyorum. Ağzına sarıyorlar ya böyle. Oraya bir tane push amına koyayım. Bir tane de kafaya şey oluyor ya, bir şey doluyorlar ya böyle. Bir tane de ondan koydum mu? Arkaya V S'yi yazak. Ben de amına koyayım Türk formasıyla çıkayım. He? Sarmaz mı?
Orospu çocuğu deseler.
Sana niye?
Tanımazlar, orospu çocuğu derler ama.
Dur bunu bunu düşünmemiz lazım.
Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Ee, ben böyle bir M dört oyuncusu görmedim.
Oo.
Like atmayı unutmayın. Isınma geçelim abi kursen.
Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Ee, ben böyle bir M dört oyuncusu görmedim.
Baro yayın aç diyor. Birazdan açar.
Gerçekten inanılmaz vuruyor. Adama bakamıyorsun ve böyle bazen hani çıkmadan falan vuruyor.
He?
Yani öyle bir öğrenmiş ki, öyle bir hani adapte olmuş ki dediğim gibi hani bu V S'lerin bence hiçbir önemi yok. yüz kere de atsam alamayacağımı düşünüyorum bugünden sonra. <laughs> Ellerine sağlık kardeşim.
Yüz kere de atsam alamayacağım diyor Vural Üzül.
Alamaz oğlum. Adam piç gibi hesap.
First point for the red team! Killed!
Abi ne oluyor? <laughs>
Ver burada E S. Dur bakayım. Ben sana söyleyeyim mi kim var?
Dead! Reloading!
Lan manyak mısın?
Normal vurmuyor ama.
Videodan
Bir şey değil mi? Normal vurmuyor ama ha.
maçı mı şey yapacaksın? Manyak mısınız oğlum? V S atmadan nereden mi anlayacaksınız?
Dead! The blue team leads with thirty seconds left.
Hadi bakalım. Isınma oyunları bitti. Vural abiyle ilk V S'ye başladık.
He?
Sanırım bu V S'yi kesip kesip hızlı hızlı koyarım.
Yarrak Cross'un da öyle.
Ee, ikinci V S'yi uzun izlersiniz. İyi olan kazansın ne diyelim.
Çağırdık, dur bakalım.
Bol şans dileyelim şimdiden Vural abiye. Kendisi gerçekten çok güzel oynuyor. Isınma oyunlarında gördüm yani ne kadar güzel oynadı.
Z kim ya? Bir de Z diyorsun ama. Z kim?
The blue team has scored!
Tanıyor musun?
Jet onun arkadaşı. Jet daha iyi bu arada.
Adam adam geldi adam. Sen kesene verecek. Adam harbi V S atıyor ya. Cross'un sen bundan harbi kapışırsın bu arada ha. Harbi V S. Hiç attın mı hiç? Teklif etti mi sana?
Yok etmedi. Ben ona yani söylüyorum arada işte de ama derken böyle yayınlarda falan geçiyor. Atarız diyorum. Bilmiyorum. Şey yapmadık. Denk gelmedik hiç.
Ne?
Hiç denk gelmedik.
Söyledim mi hiç? V S atak dedim mi?
Samimiyetim yok ki hiç bana.
Sesli buradan.
Bu ne ya? Garanti double E S atıyor diyor.
Adam piç gibi ya. Vallahi piç gibi.
Bak onun arkadaşı Zelt var.
Cross'un de iyi lan. Cross'un de kötü değil.
Zelt daha iyi bu arada.
Olsun de piç de.
Şu an.
<laughs>
Adam doksan. Bu arada ne bunun cihazı ne? Ne cihazı bunun?
iPad Pro aynı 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 cihaz. Ben de aynı cihaz. Ben de aynı cihaz.
Yetişir mi oradan? Agam iki E S yedi
Adam gördün mü? O iki tane E S attı giderken.
Bak Zelt biraz söylesene Zelda oynasın.
ölümsüzlüğünden ölmedi. Maç da bitti. Vural abi eline koluna sağlık.
Zelt daha iyi bu arada.
Yemin ederim on numara oyun oynuyor.
Zaypira çağır bakayım Borbion'u ya.
Şu an video yapmıştı galiba.
Ee, vallahi ilk oyundan yine elendik.
Öyle her chat öyle diyor.
İkinci oyuna bakacağız artık.
Ne?
Orbion bıraktı diyor.
Dostlar inanın şu an ter içindeyim.
Şey, videonun Zelt.
Böyle var ya beni mahvetti ya.
Bilmiyorum. Dümen vardır onun.
Böyle bak görmeden ölmekten bir yerde var ya bırakıp böyle yumruk attım. Hani dedim ki e, bu sahneye dikkat edin. Hani o kayıttan görürsünüz. Ben hiç görmedim falan. Orbion elinden geleni ardına koyma kardeşim.
Ya bir şey diyeyim sarar ama ha bu ikisinin V S'si sarar Orbion'la Cross'un.
Kanka korkuyor diyor. Bak Allah'ım çıldıracağım ya.
Cross'un Cross'un V S istiyor oğlum Cross'un.
Korsam şu an burada beni beklen var mısın ha? Ben V S istiyorum.
Cross'un V S istiyor. Ya sen numarası yok işte ya özelden yazın dedim Instagram'dan da numarası. Amına koyduklarım Orbion'dayken numarasını ver onu ararım. Çok piç var öyle.
Dur gerek yok.
<laughs>
Gerek yok ona dur. Tarlayı
Yapıştır
Ya dur Furkan
karıştırma.
gelsin hadi bakalım.
Boyka'da var la bir bekle Furkan arayayım bekle.
Kurup geliyor.
Vural abi de bir değişik adam, dört fark atmış hala terlettin beni diyor. Zaten gördüğünüz gibi çok mütevazi bir insan. Gerçekten tanıştığıma memnun olduğum kişilerden birisi yani.
Arıyorum şimdi.
Sevdiğim saygıdeğer YouTuber'lar arasında. Agam Vural abinin kanalına artık abone olmayan yoktur. Varsa da bu videonun, ya bu videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan Vural abinin kanalına da abone olabilirsiniz. Gerçekten on numara içerikler üreten saygıdeğer bir insan ya, öyle diyeyim size. Ama benden bu oyun ciddi oynamamı istedi. Elinden geleni ardına koyma, bildiğin yani normal ciddi V S atıyormuş gibi.
Dur bakayım. Ananı sikiyim.
Abi bana işte onu demeyecektin. <laughs> Böyle A V M ile başlıyoruz sonra oyuna. Çok güzel vurduk bu arada. Sağdan gelecek.
Cross'un bunu atarsan tarla karışabilir ha.
Güzel. Direkt üç oyunda hem el ısınması var, hem de bundan bir önceki oyun adamın oyun tarzını ezberledim.
H S atmadı ama mermi sekmiyor amına koyayım. Düz gidiyor adam mermi. Biz mermi atıyoruz zaten adam düz atıyor amına koyayım.
Bu da çok önemli bu arada. Ciddi V S'leri
Attı iki, iki H S'ydi ha orada.
abi bak şimdi. Abi buralar bizden soruluyor ya. Buraların ses kasma muhabbetleri falan hepsi
Banka çağırıyorsun yakın fight'ı.
Yakın fight da affetmez amına koyayım.
bizde yani.
<clears throat>
Çıkmadı pike. Öldüm. Abi adamın ne- nerede olduğu hakkında fikrimi göremiyorum.
Cross'un sen kaymalı V S atıyor mu?
Of güzel. Burada öleceğimi biliyordum. Az önce bir zıpladım yani.
Atarım atarım her türlü atarım.
Adamın hiçbir infom yoktu.
Ney? Attım Jaze'ı attım.
Canım da az olduğundan ses kasamadım.
Yo chat'e yazmış biri o yüzden sordum.
Bu arada agam ciddi V S'leri üçer tane atsın.
Tamam kapadım şu an.
Abi nereden sıktın? Yani ilk iki oyunda veya ilk oyunda ezberlersiniz gerçi. Güzel. İlk oyunda ezberlersiniz. Ya o kadar zor bir şey değil. Rakibin oyun tarzını ezberleyin.
Ama çocuklar full oynuyor ya.
İkinci, yani ikinci ve üçüncü oyunda çok fazla işinize yarar.
Karakter ezberliyorum ben onlara
Yani ciddi V S dediğim bence bir tane atılmaz.
İşte mal Cross'un Cross'un zaten onu anlatıyor anladın mı?
O biraz şansa
Aslında diyor T D M diyor ne eğimle diyor ne şeyle tamamen o kombinasyonlar var ya böyle duvarın arkasında.
Çıkıyor.
He sol. O işte.
dayalı olabilir.
Mantığı vardır illaki de.
Abi one tap denedim de Vural abi de onu yemez.
Ama onunla V S alsam var ya beni sikiyor.
Abi yakışıyor mu hiç sana böyle şeyler? Öldüm. Bak bu base'i burada tekrar tutacağım. Bu sefer iyi tutacağım ama.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Beni çok rahat alır bu.
Ve senin başında orada bir dokuzuncu kilim vardı. Efsane vurmuştum.
Ama biz T D M'ci değiliz ki biz rankçı adamız ya. T D M'ci Cross'un. Varsa bir şey. Drop mu? Ne drop'u lan?
Sağdan gelecek.
Ananın ama.
Yok lan ne drop?
Ay ne vurdu be.
Drop yok.
Abi diyorum ya adam samimi söylüyorum efsane oynuyor. Yani M yirmi dördü çok iyiydi. Ben dedim M yirmi dördü çok iyiyse ölüyoruz.
Mermi sektirmiyor kanka. Adamın her attığım bak her attığım mermi.
Daha avantaj biliyorsun değil mi?
Güzel. M yirmi dördü çok iyiyse M dördü o kadar iyi değildir diye bekliyordum.
Hmm.
Efsane oynuyor.
Güzel. <laughs> Ateşi kestikten sonra vurduk.
Cross'unu alır abi, adam Octavia'yı bile aldı diyor.
Ya bu oyun bir tık daha ciddi oynamaya çalışacağım. Eğimimi çok daha stabil tutmaya çalışacağım. Bir tık da eğim titretiyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Mermi gidişi falan baya güzel. Abi nereden geleceksin?
Beyler B S bu kadar büyütmeyin lan. Alt tarafı B S yani ambar.
Aa, hareket edemiyorum.
<laughs>
Güzel.
Korkutmaya gerek yok.
Cross'unu duydun mu?
Yine <laughs> yenilmek de var ya.
Hayır yenilmek yok da bende yok yani o şey.
Buralarda falan bizim full S atmamız lazımdı.
Sıkıntı yok. Ben açığım her B S'ye.
Agam ters açı.
Kim olursa olsun. E M A'da şampiyon olmuş T D M'ci var amına koyayım. Onunla V S attım.
Abi ya güzel bir joystick yaparız dedim.
Korksam ondan
O
Bot joystick'i
korkardım.
kim lan yarrak?
sola
Kim o?
Octavian adam E M A'da şampiyon olmuş E M A.
E M A'da şampiyon olmuş ama T D M'ci mi?
T D M şampiyonluğuna T D M turnuvasında adam şampiyon olmuş.
Klos'la Baro atsa ne olur acaba diyor.
Gloss siker.
Scream var ya Scream. Halil abi. Bu Scream'in T D M turnuvası düzenleniyor global olarak.
Sikirim mi? He.
Navi, Navi'leri falan alıyor bu. Bu Octavian.
He.
O işte. Onu attık ya geçen de. Octavian bu Octavian.
Tamam işte çocuğu biliyor. O tamam tamam biliyorum o çocuğu.
Ya korksam ondan korkardım ama. Niye korkayım oğlum?
Bu, bu adam Jiro kullanıyor mu bu arada?
Kullanıyor. De fark etmez.
Bu kullanıyormuş Jiro. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu çocuk harbi zorlar bak. Zorlar.
sola gideriz böyle üç saniye, sağa geliriz iki saniye.
Belki alave da verir. Belli olmaz amına koyayım.
Yemedi adam.
Hiç belli olmaz.
Ama bu ne yapmış biliyor musun kanka?
Ya şimdi
Bütün amına T D M'in ne kadar inceliği varsa hepsini öğrenmiş.
Oğlum zaten
Biz mesela rankta nerede ne yapılacağını, hangi evi daha iyi, hangi açı daha iyi, nereden e, mesela çukur evleri almıyoruz ya. Biz nasıl rankta bile bu da T D M'de amına koyayım şuranın şeyini öğrenmiştir, anladın mı?
şöyle e, telefonlara karşı, jiroskop oyuncularına karşı eğimini nasıl bozacağını çok iyi biliyoruz da.
O yüzden mesela T D M oynayacaksan amına koyayım. Bak bak kendi de diyor bak.
İşte emülatör oyunculara karşı, jiroskop oyuncularına karşı eğimini nasıl bozacağını çok iyi biliyoruz da. İşte emülatör olunca oralara biraz tecrübemiz yetmiyor. Yani çok fazla emülatör oyuncusuyla V S atmadığımdan öldüm. Güzel. Yani jiroskopsuz eğimi nasıl bozacağımı biliyorum.
Anıl abi maskesiyle destan sırarı korkutan adam diyor.
Jiroskopluyu da biliyoruz.
Ne masken var la senin?
Ama emülatörleri bir türlü çözemedim.
<laughs>
Nasıl bir joystick yapacağız acaba?
İnanılmaz ki ya. Şey yaptın mı Serkan?
Güzel. Agam bu arada kırmızı kana geri döndüm.
Bu adam alır verir hiç.
Kırmızı kırmızı eski Orbion.
Biz ben bunu atmam. siksen atmam da.
S E'deki gibi.
Atarsam da dostluk V S'si gibi atılır, anladın mı? Bu adamla iddialaşıp bu adama Close olacaksın.
Sizce kırmızı mı sarı mı kullanmalıyım? Yorumlara da belirtebilirsiniz.
Bu adam Close savaşır, anladın mı?
adama içerik olsun diye adam.
İçeri ha adama içerik olsun diye atarsın.
Ben çok eskidir kırmızı oynuyorum. Abi çok kötü fight'tayız bak.
Bunda Close ama kafa kafaya girer amına koyayım. Belli olmaz kimin ne aldığı.
Havadayken çok iyi mermi atıyor. Normalde havadayken hani rakibin karşısına çıkıp joystick yapmanız lazım.
Sadece TikTok'ta kaç defa vurdu da P S
Ben gerçi az önce sabit durdum da.
Zaten bu V S her yerde yazılıyor bana.
Zaten bu V S her yerde yazılıyor bana.
Ne?
Tüm nerede V S olsa herkes işte Close V S falan filan herkes yazıyor.
Nerede V S olsa herkes işte close falan filan herkes yazıyor.
Ama oğlum senin senin bununla bir V S atman var ama ya. Hı?
Evet evet var var.
Evet evet var var. Herkes bekliyor ya.
Herkes bekliyor ya.
Ulaşamıyormuş çocuğa.
Hı?
Orbion'a ulaşılmıyor mu?
Orbion gelmiyormuş. Ulaşılmıyor mu?
Kanka yarın ulaşılacak yani şu an değil bir. Biz kız arkadaşla ulaştık.
Diyor ki Klosin doksan F P S gelmişsin altmış F P S vurmuşsun ve onun lafını yapıyorsun diyor.
Tamam mı? Kız arkadaşı şu an söyleyemem demiş. Yarın söyleyeyim demiş.
Ne diyorsun Sezer, anlamadım. Ne anlam?
Oğlum ona bakarsan Frozen var. Al.
Net barocuyuz kral diyor.
Frozen
Baro şuraya vendim vendim açayım da bir sürü at millet. Niye?
Şeyi getireyim de.
Baltanı getir, baltanı getir.